Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Karşınıza Adım Farah dizisiyle geldim arkadaşlar. Demet Özdemir Adım Farah dizisinden yeni kamera arkası görüntüler paylaştı arkadaşlar. Görüyorsunuz ki Demet Özdemir yine kendi güzelliğiyle oyuna renk katıyor arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Engin Akyürek'le birlikte oyunculuğu, yani başrolde oynuyorlar arkadaşlar. Ben iki oyuncuyu da yani çok seviyorum. Günlük hayatımızda storylerini, postlarını izliyorum. Bunu da sizlerle paylaşıyorum ki siz de ilk haberdar olabilirsiniz. Siz de bu haberlerden ilk haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olup videolarımı beğenip videolarımı yorum yapsanız çok sevinirim arkadaşlar. Postlardan, yeni haberlerden haberdar olmak isterseniz dediğim gibi. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum canlarım. Görüşürüz.
That I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way.